Ondan sonra bunlar takımdakiler zaten sağdan girmiş oluyor. Ben o kalabalıkta yok oluyorum. Ondan sonra buraya smoke atıyorum. Sonra o smoke'un içinden tak diye çıkıyorum böyle buradan. Ondan sonra birden arkamı dönüp burada varsa pikliyorum. Sonra geri zekalı burada bekliyor oluyor ve ben ona gidiyorum. Aslında çok akıllıca bir plan ama her zaman yemiyor.
Gümüş gerdanınla tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir film tadında, hatta gözlerimin önünde.
Spike burada.
Ya ne yapsak bu oyundan sonra film falan mı izlesek?
Son 30 saniye.
Bıç git, bıç git.
Bıçak. Bıç yap. Bıç yap. Lan. Bıç yap. Bıç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha bunu vurdum lan.
Bir düşman.
Amine.
Git bıçakla bıçakla lütfen. Abi bu arada
Tabanca.
Amına koyayım bir kral varsa o da ben.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
Canım yok.
Ne haber? Görüşürüz. Tüh. Bir düşman.
Kaçış yok.
Karanlık çöküyor. İkisi işaretlendi. Gözleri karardı. Ayakta kal. Ne görecekler ki?
Bam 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 bam.
Oynarız.
Oo.
Gel gel, boş bırakmışlar. Aga Phoenix Pick. Taş gel.
Geldiler, gösterme. Hiç çıkma sen şey Sky. Sana
Orospu çocuğu.
Kim kimi sikmez onu amına koyayım.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
A mı B mi? A mı gideceğiz?
B girelim ya, B girelim.
B B.
Buradan girelim.
Tamam olur.
Bak gel abi. Abi gel. Seç gel bak. Bak buraya at, bıçak at. Silahla sıkma. Mermin git.
Mermi bitti mi satıp geri alıyorsun, tamamdır. Mermiler full. Bak kimse şey almasın, Odin almasın diyeceğim de sende var gerçi değil mi? Adamlar Odin almayacağız dediler, İnşallah almazlar. Alırlarsa...
Ya alırlar alırlar.
Aldılar ya.
Aldılar aldılar.
Bak bu piçi de alma dedik gitti aldı ha.
5500 9000 paralar var lan takımda.
Alma dedim diye aldın değil mi? Öyleyse zıplasana. Ya sen var ya nasıl bir şeysin.
Babaanne sikeyim Sarsu esirgen geldi. Ben böyle son çıkarım ya. Ya ne yapıyorsun?
Baba ağzımıza.
Ya ne yap?
Trollüyor mu lan birim? Ha?
Sage 101 yedi. Sage 101 yedi.
Burada burada.
Oğlum adam tek ulti kullanıyor.
Orada.
Ne bakıyorsun lan? Siktir git.
Ayakta kalan son oyuncu. B'de düşman var. Şimdi çürü.
İş kafada bitiyor.
Çıkamam burada, onu yapamam bu defa. Her yolun sonu var ama gitmek sonsuza. Çıkamam burada, onu yapamam bu defa.
Bugün içimde var dedi farklı bir his. Ona yeni mont aldım antrasit. Moncler Louis V dedim sever kesin. Ona yok taksit hiç dedim peşin. Sadece görmek için karma yapıp ediyorum ortalığı darmadağın. Elimden gelen ise bunu yapmak olur. Nerede fark etmeden sardım onu. Gün doğdu.